Şimdi bu uygulamada da şemamıza bir buton daha ekledik. Bu butonu da Arduino'nun üç nolu pinine bağladık. Hemen o bağlantıyı yapalım. Arduino'nun üç nolu pinine. Bu butonu da azaltmak için kullanacağız. Butona bastığımızda display'imizin yedi segment display'imizdeki değer azalacak. Bu butonu da input pull-up olarak tanımlayacağız. G N D'ye bağladık diğer ucunu da. Bir ucu üçte, bir ucu gel. Şimdi bunu da kod kodumuzla bunu da gösterdik. Buton art ikide, buton azalt üçte. Bir önceki kodda ufak değişiklikler yaptık. Ne değişikliği yaptık? Buton art ve azalt input pull-up olarak tanımlı. Şimdi iki tane if. Süslü parantezlere dikkat ediyoruz. İki tane if var. Birinci if'te arttırmak için yazılan, yani bir, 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 birinci e, arttırma butonuna bastığımda buradaki kod çalışacak. Diğer butona, azaltma butonuna bastığımda buradaki kodlar çalışacak. Şu süslü parantezler arasındaki kodlar azaltma için, buradaki süslü parantezler arasındaki kodlarsa arttırmak için. Şimdi art dedik. Butona bastık. Butonun arttırma butonuna bastım mı, basarsam sıfır gelir. Bastık. İçine girer. Elimi çek, çekene kadar bekler. yüz milisaniye daha bekler. Sonra elimi çektikten sonra sayacı arttırır. Sayacı arttıracak. Sayaç dokuzdan büyükse sayacı dokuzda sabit tut. dokuzun üstüne çıkma. Sonra bunu yetmiş dört H C beş yüz doksan beşe gönder. Sonra buton azaltmaya geldik. Buton azaltmaya basarsam, yani sıfırsa basılı demektir. Elimi çekene kadar bekle. Elimi çektim, yüz milisaniye bekle, sayacı azalt. Sayaç sıfırdan küçükse sayaç sıfırda kalsın. Şimdi kodu hemen Arduino'muza yükleyelim. Çalışmasına bakalım. Kod şu an Arduino'muza yüklendi. İlk yüklendiğinde sıfır çıkacaktı, doğru. Butona her basışımda dokuza kadar arttı. Artık artmıyor. Çünkü orada bir şart koymuş. Kart koymuştum. Tekrar azaltma butonuna basıyorum. Buton azalıyor. Artma ve azalma. Bu uygulamanın çalışması da bu şekilde.